Hayatta sadece bir defa sevebilirsin. Ben o şansımı kullandım. Değmeyecek biri için ağladım. Günlerce, aylarca. Bir faydası var mıydı? Hiçbir şey kapatmadı ki açılan yaramı. Evet sevdim. Sevdim bir kere. Hadi çık şimdi kalbimden. Girdiğin gibi çıksana. Çıkamazsın. Sadece giriş kapısı var. Çıkış kapısı yok. Hayatından çıktım. Pardon, hayatından çıkardın. Ne kadar kolaydı değil mi? Seviyorum deyip bitirebilmek. Hayatımda hala sen vardın. Baktım her yerde sen. Ne kadar garip değil mi? Ölene dek seveceğim diyordun. Hiç ayrılmayacağız diyordun. Ama şimdi ayrıyız. Ne kadar garip değil mi? Sen hiç yastığa başını koyduğunda beni düşündün mü? Veya beraber yürüdüğümüz yollardan geçerken keşke olsaydı dedin mi? Diyemezsin tabii. Çünkü sen sevmedin. Biliyor musun? Çok çabaladım. Çok uğraştım çıkman için hayatımdan. Ama benim hayatım sendin. İstesem de çıkartamıyorum. Seviyorum dediğin günler aklıma geldi de ne kadar yalancıymışsın. Ben seni bir melek sanarken sen bir şeytanmışsın. Utandım be kendimden. Utandım. Seni sevdiğim için değil, sana inandığım için. Madem bırakıp gidecektin, neden seviyorum dedin? Neden sevdirdin kendine? Her sahte mutluluğun sonu mutsuz bitermiş. Bunu öğrendim. Ve benim sonum da mutsuz bitti. Ama teşekkür ederim. Sahte de olsa mutlu ettin. Şimdi al sahteliğini, çek git. Gelme bir daha geri.